Arkadaşlar, boyum 1.80 diye niye yalan atayım ki? Yani 1.80 bence ideal bir boy. Hem oğlum, bana niye inanmıyorsunuz lan? Ben yalan atacak insan mıyım boyum hakkında? Boynum hakkında yalan mı söyleyeceğim ya? Hadi o zaman şeyimi ölçelim. <coughs> Yanlış anlamayın, boyumu ölçelim. Tek sorun şu ki Amerika'da santimetreyle ölçmüyorlar. Inches kullanıyorlar. Feet olarak gösterecek bize. Yes sir. Arkadaşlar, odam biraz dağınık, kusura bakmayın. Yerde hiçbir şey yok arkadaşlar. Şimdi boyumu ölçelim. Kalemle çizeceğiz nereye geliyorsa. Sağ elime alayım kalem. Bakın aga, santimetre değil bu, feet. Yes sir. 5 feet 11, 71 inches, yani 5-11 feet. 6 feet'e yakın ama 11'de kaldık. Kaç santim ediyor ona bakalım şimdi. Oğlum, bunu aniden bir bıraktım, elimi kesti neredeyse lan. Uf, iz kaldı. Yanlış anlamayın, orta parmak size değil. Yes sir. 5-11 feet'i girdik dostlarım ve 1.80 ediyor.